Migros ailesi olarak toplumsal farkındalık yaratmak ve aynı zamanda tüketilmeyen ancak hala taze olan ürünlerin israfını azaltmaya yönelik bir çabayı gaye edindik. Türkiye'de ilk defa sokak ve barınak hayvanlarının sağlıklı besine kavuşabilmesi için bir işbirliği yaptık. Kalan Tazeler Küçük Dostlarımıza projesiyle insan tüketimi için tercih edilmeyen ancak son tüketim tarihi geçmemiş ve tüketilmesi uygun gıdaların sokak ve orman hayvanlarına ulaştırılması için Haytap'a bağışta bulunduk. Alanında en uzun süreli ve en yaygın proje olma özelliğini korumakla beraber benzeri diğer hayvan hakları projelerine örnek ve öncü olduk. Proje bugüne kadar görülen en geniş katılımlı sivil toplum inisiyatiflerinden biri haline geldi. Proje kapsamında sokak ve barınak hayvanlarıyla tüketilmeyen ancak kalan ve hala tazeliğini koruyan gıda ürünlerini paylaşarak ihtiyaçlarını maksimum seviyeye çektik. iki bin yirmi iki yılında yetmiş altı ilde sekiz yüz doksan yedi mağazada bin beş yüz otuz ton gıda desteği vererek proje kapsamında bugüne kadar toplamda beş bin dokuz yüz elli dört ton gıda yardımıyla hayvanların beslenmesine katkı sağladık. Yaptığımız tüm çalışmalarsa Migros'un Meta destekli sosyal medya platformları üzerinden, çeşitli haber sitelerinden ve Haytap'ın resmi site ve hesaplarından paylaşım yaparak günden güne daha geniş kitlelere ulaştı. Migros ailesi olarak Migros İyi Gelecek planımızla sürdürülebilir bir ekosistem için çalışıyor, dünyamıza iyi gelecek diyoruz.